Herkese merhaba. Ayşe Balın Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bugün ayın kaçı? dokuzu. Bu programı biz on birinde yayınlayacağız. Sevgili Beyza sizler için yayını hazırlayacak. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Özellikle iki bin yirmi üç yılının sonuna geldik. iki bin yirmi üç yılının sonu Aralık ayını yaşadığımız bu deneyim içerisinde on üç Aralık'ta bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu yeni ay bizim için e, önemli. Ne, neden önemli e, diye baktığımızda bu yeni ayın efemerisinde gördüğümüz şey e, Mars'la Güneş'le Ay'ın Yay burcunda buluşması. Yaşam içerisinde birçok şeyin öğreticiliğine doğru yön aldığı bir yapıdayız e, bu dönem içerisinde. Özellikle Güneş'in arkasına geçen bu Mars deneyimi sene başında Mars Retrosu olarak deneyimledik. Bu biraz e, astrolojik e, izaha e, giriyor. Öğrencilerime bir ders olması e, niteliğinde sizler için yorumuna devam edeceğim. Özellikle Türk kültüründe, töre kültüründe baktığımızda nar, e, bildiğimiz nar kelimesi güneş anlamına geliyor. Bu güneş Sümer'den gelen bize Tugan'da, Dogan'da aynı zamanda doğan anlamına geliyor. yirmi iki Aralık'a atfedilmiş bugün aslında dünya üzerinde sene sonu Noel'e de e, denk geliyor baktığımızda. Geceyle gündüzün, yani güneşle ayın kendi içinde e, bir yarış halinde olduğu fakat ki e, burada aydınlığın kazandığını da sembolize eden e, bir gökyüzü bu. Bu gökyüzü içerisinde ayın yirmi ikisine kadar giden zaman içerisinde deneyimleyeceğimiz şeyler bir, burada başkası için edilen duaların kabulünden söz edebiliriz bu gökyüzünde. Özellikle bu Güneş'in, Mars'ın ve Ay'ın yönetimi Jüpiter sevgi ilişkileriyle alakalı değersizliği bize çok yoğun yaşatacak burada. Ama başkasına ettiğimiz duaların da geçerli olabileceği, hayır duaları alabileceğimiz iyicil bir gökyüzü bu. Güzel haberlerin geçmişte takılıp kaldığımız iletişimlerin, tıkandığımız iletişimlerin çözümleri olacak. Hayatımızın ana problemi gibi gördüğümüz büyük değerlerin çözümü olacak. Bazı şeylerin mercek altına alınıp netleşmesiyle alakalı konular olacak. Bu bir olgular birliği gökyüzüdür değerli dostlar. Aralık ayında. Aralık ayında baktığımızda eğitimle alakalı anlamlardan söz edebiliriz. Toplumsal olarak değil, e, fakat bireysel anlamda eğitimle alakalı konulardan söz edebiliriz. Toplumsal anlamda e, kadın değerleriyle alakalı konuların gündemi söz konusu olacaktır. Para değerleri, mahkeme değerleriyle alakalı kadınlarla ilgili süreçler söz konusu olacaktır.
Bu gökyüzünde bireysel anlamda da bireysel eğitim farklılıkları, yeni bir şey öğrenmeye dair derin ihtiyaç hissedebilirsiniz. Bu bir seramik olabilir, yazı kursu olabilir, kendinize dair hobisel çeşitlilik de diyebildiğimiz. Çünkü ateş elementi evimize ne getirir? Hareket getirir. Aynı zamanda bu çam ağacıyla alakalı akçamların süslenmesinden söz edebiliriz. Gerçi yirmi birinde sizlerle program yeniden yayınlayacağız ama akçamların süslenmesi bugün çam ağaçlarının üzerine yapılan süslemelerde e, oradaki semboller aslında e, bizim bilinç dışımıza e, dair anlamlar e, teşkil ediyorlar. E, bu ne demek? Evren sembollerde orada bizlere e, hitap eder diyen, evren aslında semboller üzerine kur, kurulu olduğunu söyleyen Platon'u da burada, Eflatun'u da hatırlayalım. Gerçek anlamıyla semboller üzerine kurulu olan e, burada Nurdagun e, Güneşle Ayın etkileşimi e, doğasına baktığımız zaman yirmi iki sembolü de veriyor ki yirmi iki e, anlamları Aydın seminerimizde e, konuşacağımız e, üzere ikinin anlamları, on ikinin anlamları, yirmi ikinin anlamları, hayatımızda iki bin yirmi e, yılını da gözden geçirerek ikinin anlamıyla alakalı ifadelere sizler de düşünerek ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi ikinin de anlamlarına e, ulaşabilirsiniz. yüz on iki e, ondan sonra orada önemli. AFAD'ın numarası orada önemli. Biraz çaresizlikle kendi başımıza yapamayacağımız durumları da izah eden bir değerdir. yirmi iki ya da ikinin anlamları. Bu güneşle ayın sembolüyle ilgili konularına baktığımızda başka bir insan için dilediğimiz değerlerin hayatımızda da oluşmasına da sebebiyet verir. Aslında töre kültü birlik bilinci üzerine kurulmuş bir değerleri, sembol değerlerini bize izah eder. O çam ağacının süsleniyor olması, o süslerin herkes tarafından görünüyor olması hayatımızdaki tesirleri e, olumlu e, hale getiren e, olgularla da e, bir bütün oluyor. Bütün insanların o sürece bakması, neşe dolması, eğleniyor olması, birliği hissediyor olması hayatımızda da güzelliklere e, sebebiyet veriyor. Baktığımızda on üç Aralık'ta oluşacak olan bu yeni ay, arabamızın bakımına ihtiyaç duyan bir göksel kombinasyonda bazı şeylerin çok hızlı gerçekleşmesi, bazı şeylerin başka insanlara bağlı konusu da söz konusu olacaktır. Yani bir kişiye bağlı işinizin tamamlanmasını bekleme. Özellikle elektronik aletler, elektrik kesimleri ile ilgili anlamlar Orada hava değişimleri, havaların soğuması, yani gerçi kendi mevsimimize gerçekten giriş yapıyor olduğumuz anlamları da teşkil eden bir gökyüzündeyiz. Orada kendi mevsimini yaşayacağız bu kışın. Onu söyleyebiliriz bu göksel anlamda. İyi hissedebileceğimiz, hareket etme arzusuyla alakalı konularda maddi yetersizliği de yoğun hissedebileceğimiz bir zaman dilimi. Biraz böyle borç alışverişleri, maddiyatla ilgili konuların yetişmemesiyle ilgili anlamları son zamanlarda ekonomik değerlerde yaşıyoruz ama bu ay biraz daha böyle gıda ile ilgili anlamlar, özellikle burada Jolahim sisteminde bir çarpışma oldu. Bundan dolayı orada etkisi altına fizyolojik olarak etkilendiğimiz durumlar kulak bölgesiyle ilgili anlamlar, aynı zamanda fizyolojik olarak şişkinlik yaratma gibi bir durumun da olduğunu, Kasım ayında olan bu gökyüzünün Ocak ayına kadar etkisinin de sürebileceğinden söz edebiliriz. Burada on üç Aralık'ta bu oluşacak olan yeni ay bunu daha fazla da tetikleyecektir. Değerli dostlar, geçtiğimiz zamanda yayınlarda deprem bölgesindeki depremlerin iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayına kadar sürmesinden söz ettim orada, ama bu bütün şehirler için değil. Depremsellikle alakalı anlamlar devam ediyor. Birçok zamanda devam edecek. Ne zamana kadar devam edecek dediğimizde iki bin yirmi altı bir geçiştir, iki bin yirmi dokuz bir geçiştir, iki bin otuz iki başka bir geçiştir burada. Çünkü Polaris yıldızı, kutup yıldızımızın anlamları ile ilgili bir siklus kuşağı değerleri söz konusu olacaktır. Bu değerler içerisinde de çağ değişimi dediğimiz, ama dünya astroloji bilgeliklerine baktığımız zaman sevgili geçtiğimiz zamanda ziyaret ettiğim Galileo Müzesi'ne ağırlamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Dünya astroloji birliklerime baktı, birliklerine baktığımız zaman Plüton'un kova geçişi jenerasyonun değişimlerini ifade eder. Ama bir çağ değişimi jenerasyon gezegenleriyle değil, Polaris yıldızının anlamları ve siklus kuşağına baktığımızda ekliptik kuşağı içerisindeki anlamların bütünlüğüyle, gezegen yerleşimleriyle ilgili etki alanı oluşur ki bir çağ değişimi bizim ömrümüzün sonuna kadar görebileceğimiz bir değer değildir. Çağ değişimi dediğimiz teknolojinin son noktasına gidecek kadar gelişmesi ve sonra nihai sonuç taşla sopaya dönüşülmesi gibi durumlar söz konusu olacaktır. Tabii ki bu iki bin yüz yılı Mart ayından sonra, iki bin yüz elliden sonra farklı bir dünya olacaktır. Biz bu çağa Geçiş dönemini şu an iki bin on iki yılından beri yaşıyoruz. Fakat jenerasyon gezegenlerinin Kova burcuna gelmesi bu çağa geçişle ilgili anlamları destekliyor şüphesiz. Fakat jenerasyon gezegenleri bir tamamen bir çağ değişimini izah etmez. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sevgili asistanıma da teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Sevgiyle kalın.